Dur, şu an bile zihnin seni yoruyor olabilir. Aşırı düşünme, çok düşünmek değil. Genelde bir şeyi kontrol edemediğinde zihin kontrol etmeye çalışır. Bir düşünce gelir. Sonra zihnin hemen kanıt arar. Ya kötü bir şey olursa? Ya yanlış anladıysam? Ya yeterli değilsem? Ve fark etmeden aynı sahneyi tekrar tekrar oynatır. Çünkü zihin belirsizlikten korkar, belirsizliği bitirmek için seni düşünmeye zorlar. Ama bir gerçek var. Her düşünce gerçek değildir. Her senaryo uyarı değildir. Bazen zihin sadece kaygıyı yönetmeye çalışır. Şimdi küçük bir prova. Aklına gelen o düşünceyi bir cümleyle yakala. Sonra kendine şunu sor. Bu bir gerçek mi yoksa bir ihtimal mi? Burada kendini gördüysen yorumlara tam ben yaz. Yarınki uzun videoda zihin yapısı davranışlarımızı nasıl şekillendirir konusunu derinleştireceğim. Psikoloji günlüğünü takip et. Zihnini anla, hayatını değiştir.